Şöyle çarpıcı bir istatistik var. iki bin yirmi üç yılında finansal piyasalarda yapılan işlemlerin yüzde altmışı algoritmalar tarafından gerçekleştirilmiş. iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyreğine kadarki süreçte gerçekleşen işlemlerin ise yüzde yetmişi ila sekseni arasında yapılan işlemler algoritmaların elinden geçmiş. Wall Street'te iki bin on yılıyla beraber başlayan bu algoritma dalgası tüm dünyaya yayılmış ve şu anda baktığımızda yüzde seksenlik bir işlem gücüne sahip bir hal almış. E iş böyle olunca neden insanlar yapay zekayı kullanmak konusunda bu kadar çekingen davranıyor veya neden yapay zeka her şeyi kendi kendine yapıyormuş da insanın herhangi bir katkısı yokmuş gibi bir davranış sergiliyor? Burada insanın yapması gereken şey yapay zekadan korkmak yerine, yani teknolojiyi kullanmamak yerine teknolojiyi kullanarak tek bir insanın tek başına başaramayacağı şeyleri sanki arkasında böyle onlarca kişiden oluşmuş bir ekip varmışçasına başarabilme potansiyeli var. Sadece bunu kullanmak konusunda biraz kendimizi geliştirmemiz lazım. Peki yapay zekayla finans konusunda neleri farklı yapmayı öğrenebiliriz? Bence bunlardan en önemlilerinden birisi yatırım türleri ve yatırım çeşitliliğini herhangi bir danışmanla görüşmeden kendi kendinize öğrenme konusunda size çok büyük bir fırsat sunuyor. Neyi bilmiyorsunuz tam olarak? Bilmediğiniz ne var? Bunları tek tek not edebiliyorsanız veya bunlar aklınızda zaten bir soru işareti olarak varsa yapay zeka bir çocuğa anlatır gibi basitleştirerek ve örnekleyerek anlatmasını isterseniz mükemmel sonuçlar alabilirsiniz. Mesela herhangi bir hisseyle alakalı beklentilerin ne olabileceğini, piyasada bu konuda ne yönde hareket beklendiğine dair genel bir görüş talep edebilirsiniz. Zaten bu yapay zeka kendi görüşü olmuyor haliyle. Sistem içerisinde var olan haberlerden, çıkmış yatırımcı raporlarından bir özet geçiyor ve bu özeti size bir süzgeçten geçirerek anlatıveriyor. Belki otursanız araştırma yapmak isteseniz bu saatlerinizi alacak. Hem zamandan tasarruf edeceksiniz hem de öğrendiğiniz şeyi daha hap bir bilgi olarak kolay bir şekilde ulaşarak daha iyi sindirmiş olacaksınız. İkinci olarak ne yapabiliriz? İndikatörlerin aslında nasıl çalıştığının mantığını anlayabilmek. Çünkü bir indikatörü evet biliyoruz, bir şeyleri ölçüyor ama neyi ölçüyor? Neden ölçüyor? Neyi amaçlayarak ölçüyor? Bunu öğrendiğinizde onu kullanmak sizi çok daha bilinçli bir hale getiriyor. Çünkü farkında olarak onu kullanıyorsunuz. Ben bunu kullanıyorum çünkü fiyat hareketinde gerçekleşen şu durumu gözlemlemek istiyorum. Mesela fiyatta aşırılıklar mı var veya momentumu mu izlemek istiyorsunuz veya hacime mi bakmak istiyorsunuz? E, TradingView gibi e, platformlara da girdiğinizde onlarca farklı indikatör bulabilirsiniz. O kadar farklı bir sürü indikatörün içerisinde ne yapacağınızı bilememeniz çok doğal. O yüzden bilmediğiniz bir derya deniz içerisinde yüzerken her çarptığınız şeyi öğrenmeye çalışmak ciddi bir zaman alacaktır. Bu zamanı olabildiğince kısaltmak için komut dosyalarını, kaynak dosyalarını alıp kopyalayıp bunu ChatGPT'ye bu indikatör neyi inceliyor, ne yapıyor, neleri baz alıyor diye sorduğunuzda size tane tane anlatacaktır. Anlamadığınızı söylerseniz, çok basitleştirmesini ve örnekleştirmesini isterseniz de işinizi çok daha kolaylaştırıyor. Ve bu bizi aslında farklı bir noktaya daha götürüyor. Onay sistemleri için indikatörler bir yardımcı element olarak kullanılabilir. Hiçbir problem oluşturmaz.
Sadece o sistemin biraz daha güvenilir olmasını sağlar. Daha sağlam onay alabileceğiniz noktalar bulmanıza yardımcı olur. Belli indikatörler belli şeyleri ölçmek için kullanır. Yani aynı şeyi ölçen indikatörleri kullanmanızın pek bir mantığı yoktur. Farklı şeyleri bir arada ölçerek onların üzerinden onay almanız daha güvenilir işlemlere girmenizi sağlar. Mesela birisi aşırılıkları ölçüyorsa diğer birisi fiyat hareketlerindeki boşlukları ölçebilir, hacmi ölçebilir. Birbirini destekleyen ama farklı şeyleri ölçen indikatörleri bir araya almak güzel bir kombinasyon oluşturmanızı sağlar. Ve yine bu kombinasyonu oluştururken yine yapay zekadan faydalanabilirsiniz. Ona kullanmakta olduğunuz indikatörleri belirtip hangisinin neyi ölçtüğünü, hangi göstergeyle hangisini kullanırsa daha iyi bir verim alabileceğini bu sayede tespit edebilirsiniz. Deneme yanılma yöntemi aslına bakarsanız. Ayrıca bu tarz yapay zeka platformlarını kullandığınızda kod yazmanız gerçekten çok kolaylaşıyor. Sadece basit düşünmeniz lazım. Basit ama etkili bir yöntem kullanmanız gerekiyor. O yüzden de indikatörün tam olarak ne işe yaradığını bilmeniz lazım veya bir göstergede veya bir üründe neyi incelediğinizi bilmeniz gerekiyor. Mesela benim en çok dikkat ettiklerimden birisi R S I ile hacim olmuştu. Yani hacimden ziyade fiyat hareketlerindeki boşluklar diyebilirim. İmbalans olabilir. Buna F V G diyebilirsiniz, I F V G diyebilirsiniz, fark etmez. Yani boşluklar geri dönülür, doldurulur ve bu doldurulma işlemi çok çok hızlı giden, yani parabolik yükselen hareketlerde genelde çok şiddetli bir şekilde olabilir veya tam tersi çok şiddetli düşüyordur. Bu gibi şeyleri ölçümleyerek, bu gibi şeyleri sürekli olarak inceleyerek tek bir üründe değil birkaç farklı üründe, hatta belki sistemde komple ürünler arası bir inceleme yaparak gözlemleyebilirsiniz. Ayrıca elinizde bu kadar gösterge varken bu göstergeleri olduğu gibi kullanmak da çok mantıklı gelmiyor bana. Mesela indikatörleri neden farklı aralıklarda, farklı uzunluklarda kullanmıyoruz? Bu videolara çok fazla denk gelmiyorum ama denk geldiğim birkaç isim var. Mesela Devista Trade olarak da bakabilirsiniz. Kendisi bu konuda gerçekten güzel videoları var. Bayağı çeşitli videoları var. Derinlemesine inceleyen videoları var. İzlemenizi tavsiye ederim. Mesela Fisher'ın üzerinden gidelim. Fisher'ı kullanırken neden sürekli hazır olan, hazır olarak gelen dokuzda kullanıyoruz? Eğer ki günlük trade yapıyorsanız veya daha uzun süreli trade'ler yapıyorsanız tamam, dokuzda kullanabilirsiniz. Çok sık belki size sinyal üretmeyecektir al sat konusunda. Ama daha kısa zaman aralıklarında bunu kullanıyorsanız, örnek vermek gerekirse dakikalıkta, beş dakikalıkta veya on beş dakikalıkta gibi daha kısa zaman aralıklarında dokuz değerini kullanmanız sürekli size sinyal verdirir. Al ve sat konusunda sürekli yanlış sinyallerle uğraşabilirsiniz. Fakat bunu daha büyük bir değere çekerseniz, yüze çekin, iki yüze çekin, beş yüze çekin. Çektikten sonra şunu gözlemleyin. Sürekli sinyal üretmiş mi? Yoksa tam fiyat hareketlerinin yükselişe geçtiği noktada mı bir sinyal üretmeye başlamış veya tam düşüşe geçtiği noktada mı sinyal üretmiş? Bunları da gözlemlemek, bunları farklı birkaç indikatörle beraber kullanmak, birkaç farklı noktadan onay almak işlemlerinizin hem güvenilirliğini arttırır hem de sürekli işleme girip zararla çıkıp sonra da komisyon ödemek zorunda kalmazsınız. Eğer ki aklınıza takılan sorular olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.